Arkadaşlar ben bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu Yusuf'un yaptığı yine garip bir oyun oynuyoruz. Bu Tower defans mı? Garip bir oyun var. Bugün onu oynayacağız. Başta basıyorum. Video like ve abone olmayı unutmayın. Oyundaki amacımız Tower defans yani oyunları gibi. Ee, zombiler gelecek. Zombiler base'imize gelmemesi gerekiyor. Yoksa bizi öldürürler. Aferin zombiler. Abi. Abi ben niye tankları buraya koydum? Of. İşim zor. Oho, nereye gidiyor tank? Tövbe. Oha, bakın burada zombiler var. Oha, o ne lan enerji. Vur. Sabunum düştü. Sabun, sabun. Bu arada arkadaşlar sabun. Videolara da abone olun. Sabun demişken videolara da abone olun. Ne alaka ben de bilmiyorum. Ulan bu ne oyunun baka bak. Neyse. Bu eleman burada kalsın. Hadi zombi hadi. Hadi gel. Gel abim gel ablam hadi. Hadi hadi hadi. Hadi paraya ihtiyacım var. Lan? Az daha ölüyordum. Çok korktum. Çok korktum. Tamam. Takviye bir alalım. Hadi vur aslanım. Vur. Vur. Hadi be. Bu arada oyun nasıl yapılıyor ya? Ulan vursana. Arkadaşlar ben çıkıp gireceğim. Böyle bu iş böyle olmaz. Vallahi bu iş böyle olmaz. Yani tekrardan başlayalım. Çok, çok garip. Hadi hadi. Hadi uyu hadi uyu başlasın. on saniye içerisinde başlayacağım. Başlasın. Hadi bakalım zombiler. Tanklarım o kadar yakışıklı ki yakışık, yakışıklılıklarından ölecekler. İzle. Şimdi öleceğim, göreceğim günümü. <coughs> Oha, altını kendisi yapmış. <laughs> Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Milletin yapı, yaptığı yapıya bak. Benim yaptığım yapıda zaten oyunumu oynayanlar bilir ne kadar kötü bir yapımın olduğunu. Hadi! Ulan uşaklar diyeyim. Vurun vurun. Tamam. Tamam, öldürdüler arkadaşlar. Aferin tanklarıma benim. Güzel tanklarım. Ee, arkadaşlar sırf arada beş level olduğu için bir sürü para bize alıyor. Oho! Elledim. Kaç level vuruyor? Maşallah. Ben paramı hemen harcıyorum.
Tamam. Çok iyi bir para şu an kazanıyoruz. Bir şey olmadığı sürece. Hayır, zombi geliyor. Zombi no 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 no. Arkadaşlar zombi öldürün. Öldür hocam. Aferin. Ben hileyle arkadaşlar oyunları bitiririm. Bu arada oyun, oyundaki para çok güzel olmuş. Kendisi yapmış. Aa bakın orada sarı sarı şeyler var. He, taret. Taret değil. Ne? Allah Allah. Hey, zombi ikinci level geliyor. Benim çabuk para biriktirip güzel bir makine almam gerekiyor. Koş. Level iki zombilerin içinden oo daha fazla para. Tamam, çok güzel. Tamam. Yeni tankımı aldım. Tank or- ortaya koyalım. İkili vuruyor. Hocam Mehmet uçuyor. Ana dışarıda shop var. Bu shop ne satıyor? Ya bu shop da aynı satıyor. Bari eskiden fiyatlar ucuz falan olsaydı. Pahalıymış. Pahalıymış. Oo. Zombi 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 öldürün. Tamam, aferin. Alın arkadaşlar, emek hakkı ya. Yüzde yüz. Ee, ben hemen level ikileri koyayım. Koy level ikileri, koy koy koy. Level ikileri koy, level ikileri koy. Oo, level bir zombiler. Bunlar artık çok kolay. Wow, zombi silahsı mı oluyor hocam? Bu ne ya? Çok fazla bir zombi geliyor. Biraz az zombi gelse olur. Neyse. Bu arada ben dışarıda mavi bir silah gördüm. Mavi silah kaç para ki? Durun arkadaşlar, ben on beş T L biriktireceğim. Ve o muazzam kılı ama o üç levelli alacağım. Zaten burada leveller görüyoruz. Eyvah, armor zombie. O ne? Oha. Eee! Oo. Dur dur hocam. Haydi bakayım. Koş koş koş. Zombi. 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 Hayır zombi. Hayır, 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 hayır. Kaybedemem. Kaybedemem. Tamam. Kaybedemem. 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 Tamam, üç level. Oha, bu ne? Kaç yerden sıkıyor bu?
Bayağı bir güçlü. Maşallah. Böyle aşağı buraya full tank yapacağım. Level iki, level üç. Hmm. Bakın. Kaç tane zombi var? Hadi. Bir sanırım altı tane zombi var. Bakın. Ben orada bir zombi daha da gördüm. Aha. Bak ne dedim? Speed zombi. Abi hayır. Bu speed zombi bize çok büyük zorluklar çıkaracak. Obo. Kesin bakın şu sonunda boss falan gelecek. Boss bayağı bir güçlü gözüküyor bana göre. Eyvah. Boss bayağı bir M O P gelecek. Bakayım grafiklerim en iyi değil mi? Bu arada siz arkadaşlar ayarlara girip ayarlar gelişmişe tıklayın. Buradan oyun böyleyken gidip aşırı alırsanız böyle olur. Çok güzel oluyor. Oho! Eyvah. Eyvah. Oo. Oha! Lan! Zombi. Tamam. Arkadaşlar bu zombiyi de öldürsenize. Tamam. Çok güzel. Ee, ne alalım? Şunu alalım bak. Blazer tank. Laser. Oo, otuz vuruyor. Güzel. Burada. Vur. Level üç zombi. Oo, güzel vuruyor. Hasarı bayağı yüksek. Tamam. Sondaki ne? <clears throat> Sondakine bakalım. Gun Reaper. Guyper da olabilir. Raper da olabilir. Guyper'dır yüksek ihtimalle. Oo, Blazer Tank vursun. Oo. Blazer Tank bayağı güzelmiş. Hadi. Tamam, çok güzel para yalnız kazanıyoruz. Ee, ne alalım? Şundan da yine alalım. Lazer yine tanktan alalım. Yani güçlüdür, güzeldir. E bu arada oyunda şöyle bir şey de var. Eğer bir sürü beş T L'likten alırsınız tank level bir. Oyunu çok hızlı kazanırsınız. Çünkü her yere bu, buna donatırsanız yüksek, yüksek ihtimalle oyunu gözünüz kapalı falan bitirirsiniz. Çünkü zombiler her yerden beş, çünkü zombilerin canı en fazla yüz falandır yani. Her yerden her yerden vursanız zombiler ölür. O yüzden ben de bu taktiği deneyeceğim. Aferin.
Her yeri beş levellik zombiyle dolduracağım. Para be abi toplayayım. Sonra elli levellik böyle garip garip arkadaşlar bu oyunla ilgili videolar gelebilir. Oyunu yalnız ben bayağı bir sevdim. E, bu oyunu yapımcısı bak beni bul. Arkadaşlar kesinlikle kabul et. Vallahi ben bu oyunu çok sevdim. Bu oyunun ben yani geliştirilmesini istiyorum. Zor modun modların eklenmesini istiyorum. Cadılar Bayramı, Noel Bayramı'na özel ya da Kurban Bayramı gibi özel karakterlerin gelmesini istiyorum. Lütfen. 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 Please. Hadi. Arkadaşlar vurun. Uy, uzaktan vurdu. Bak bak bak. Oo. Arda arda vurdular. Arkadaşlar ben bunu S S alırım ya. otuz bir <laughs> tane altınım var. Bu ne oğlum? Her yerde zaten beni buluyor böyle garip garip şeyler. Aa, uyarı dev bir şey gelecek. Kaç tane gelmiş? altı tane. Eee kesin şu zombiden gelecek. Ardından üç tane level üç zombi mega. O ne dedim? Geliyorlar. Hocam bunları ez artık. Ez boş ver aman ne yapayım. Bunlar bu ne abi? İğrenç iğrenç. Ble. Ben bunları asla almam. Evet bunları da almam yani. Kötü de bunlar. Hadi bakayım. Güzel şeyler gelsin hadi. Neler geliyor neler geliyor. Cristiano Ronaldo. Hadi. Titan Boss beş yüz. Ne? İzin vermiyorlar ki boss'un hareket etmesine. Boss iki dakika hareket edemiyor. Bu ne oğlum? Evet arkadaşlar biz bugün okula geç kalacağız. Oyunu bitirdim. <laughs> Bu oyunun videosunu ilk çeken YouTuber benim. Bu oyunun, ben bu oyunu yaparım. Ben bu oyunları daha önceden oynadım. Hadi o zaman görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Videolara abone olun. Bay bay.